Başlattım.
2020'ye 277.700 ihale kayıt numaralı Uzunköprü ilçesi Elmalı İlkokulu İhata Duvarı Yapım İşi ihalesi de bulunmaktayız. İdaremize 2 adet zarf ulaştı. Eylül Çoğu 1, Eylül Çoğu 2, Selim Şükrü Gündüz. Zarfları kontrol ediyoruz. Bir Sıranoğlu Eylül Çoğu'nun zarfı. İki Sıranoğlu Selim Şükrü Gündüz'ün zarfı. Zarflar uygun. Bir sıkıntı yok. Bir Sıranoğlu Eylül Çoğu'nun zarfını açıyorum. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. Geçici teminatın yatırıldığına dair dekont. İmza beyannamesi. İnşaat mühendisliği diploması. İki Sıranoğlu Selim Şükrü Gündüz'ün zarfını açıyorum.
Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatın yatırıldığına dair dekont, ihale dokümanının EKAP üzerinden indirildiğine dair form, Ticaret Odası faaliyet belgesi, Yükseköğrenim Kurulu mezun belgesi sorgulama sonucu, vergi levhası, Ticaret Sicili gazetesi, İhtiyaç raporu diye bir şey koymuş. Zeyilname öncesi ve sonrasını gösteren belge. İhtiyaç raporu demiş. Mimarlık lisans diploması, İmza beyannamesi.
Tamam.
30 kuruş 36.
Verilen teklifleri okumadan önce işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Uzunköprü ilçesi Elmalı İlkokulu İhata Duvarı yapım işinin yaklaşık maliyeti 39.517 lira 33 kuruş. Tekrar ediyorum, 39 3 kuruş. Firmalar tarafından verilen teklifleri okuyorum sırasıyla. Bir Sıranoğlu Eylül Çoğu'nun teklifi 52.511 lira 79 kuruş. Tekrar ediyorum. 52.511 lira 79 kuruş. İki Sıranoğlu Selim Şükrü Gündüz'ün teklifi 32.373 lira 46 kuruş. Tekrar ediyorum. 32.373 lira 46 kuruş. İhalenin ilk oturumu.